Eline sağlık anne.
Afiyet olsun, afiyet olsun kızım.
Eline sağlık anneciğim, yemekler nefisti.
Ya saat kaç oldu?
Afiyet olsun.
Ne zaman gelecek bunlar?
Ne bileyim vallahi sekiz buçuğa doğru geliriz dediler, merak ettim ben de.
Gelirler. Aha, hadi.
Ha, gel.
Geldiler. Buyurun, hoş
Vay, kimler
Merhaba.
geldiniz.
gelmiş.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsın? Ne haber Hakan?
Hoş geldiniz Canan.
Sağ ol. Merhaba Neriman teyze, hoş bulduk.
Hoş geldin.
Nasılsınız? Merhaba.
Hoş geldin Yusuf. Alayım montlarınızı.
Hoş bulduk.
Hoş
Tabii bir dakika.
Merhaba.
geldin canım.
Buyurun geçin.
Buyur al. Sağ ol. Ne haber?
Hoş geldin.
Geç.
Baktım sen gelmiyorsun, ben geleyim dedim bu
Ya bırak şimdi Allah aşkına. Ee, ne var ne yok?
İyi Allah'a şükür ya.
Nasılsın canım?
İyiyim Neriman teyzesi, nasılsın?
Ben de iyiyim kızım. Yusuf sen oğlum?
Sağ ol Neriman teyze, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol çocuğum.
Vallahi bugün oğlunu şikayet edeceğim Neriman teyze.
Ya ne oldu hayrola?
Ne olacak? Kahveye gelmez, buraya gelmez. Yani ben gelmesem yüzünü de göremeyeceğim.
Ya bırak şimdi Allah aşkına ya.
Meşgul adam, ne yapacaksın? <laughs>
Nasılsın Canancığım?
İyiyim Özdur'cum, sen nasılsın?
Sağ ol, ben de iyiyim. Nasılsın Yusuf? İyisin.
Sağ olayım, sen nasılsın?
Sağ ol, ben de iyiyim. Neyse ben bir çay demleyeyim.
Hadi çocuğum, hadi.
Ben de sana yardım edeyim.
Hakan nasıl, durumunda düzelme var mı?
Yok be abi, hep aynı ya. Her gün değişiyor. Bugün iyiyse akşama kötü. Bilmiyorum valla. Mesela gündüz iyi, akşam çığlıklarla yine uyanıyor. Ne yapacağımızı şaşırdık.
Yapma ya.
Dün akşam yine ağlaya ağlaya uyandı oğlum. Ne yapacağız bu kızı bilmem. Doktora mı götürsek, ne yapsak?
Bence hiç iyi fikir değil. Bu sefer ben deli miyim diye tutturur, size problem yaratır.
Aynı şeyi ben de düşündüm.
Hı hı.
Aklıma geldi. Mehmet abi bana da söyledi doktora götürün diye ama ben de aynı şeyi düşündüm. Ne yapacağım bilmiyorum valla. Of.
Vallahi ne yaparsanız yapın ya.
Çaresiz kaldık vallahi.
Yani annesini geri getiremezsiniz ki artık. Onun da bir şeyler
Getiremeyiz tabii.
E doğru, haklısın.
çabalaması lazım.
Vallahi bilmiyorum Yusuf.
İnşallah düzelir, ne diyeyim.
Allah yardımcısı olsun.
İnşallah.